İstanbul, İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul sen.
İstanbul'un hizmetkarı, İstanbul'un muradı Murat Kurum.
Ne güzelsiniz ya. Gaziosmanpaşa bugün çok güzel. Maşallah. Bu ne coşku, bu ne heyecan. Allah sizlerden razı olsun. Gerçekten sizlerle bir arada olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Biz Gazi Osman Paşa'yı seviyoruz. Seni gönülden seviyoruz. Seni kalpten seviyoruz. Gaziosmanpaşa, her zaman bizim yanımızda oldunuz. Her zaman büyük ve güçlü Türkiye davasının yanında oldunuz. Ve bizi bir gün olsun bile yalnız bırakmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cumhur İttifakımıza gönül veren kardeşlerim, sizleri muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. İnşallah, inşallah bu hasret 31 Mart'ta bitecek. 31 Mart'ta hiç kimse kaybetmeyecek. 31 Mart'ta tüm İstanbul kazanacak. Gaziosmanpaşa kazanacak. Sizler kazanacaksınız. 31 Mart'ta tarihi yazmaya hazır mıyız? 31 Mart'ta hep birlikte İstanbul diyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. İnşallah Türkiye yüzyılında sadece İstanbul diyerek mühürlerimizi sandığımıza vuracağız. Değerli kardeşlerim, aziz İstanbullular, bizim bu şehre dair rüyalarımız var, hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Fatih Sultan Mehmet'in de bir İstanbul hayali vardı. İstanbul fethedilecekti, fethedildi. İstanbul barışın şehri olacaktı, oldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir hayali vardı. Bu şehir işgale uğradığında, bu şehre namahrem eli değdiğinde düşmanlara ne demişti? Geldikleri gibi giderler dedi. Geldikleri gibi gittiler.
Adnan Menderes'in bir İstanbul hayali vardı. O hayal etti ve gerçek oldu. Ezan aslına döndü. Turgut Özal'ın bir hayali vardı. Hayal etti ve yaptı. İstanbul Boğazı'na ikinci köprü yapıldı. Merhum Necmettin Erbakan'ın bir hayali vardı. Ayasofya zincirlerinden kurtulacaktı. Kurtuldu mu? Ve işte Türkiye Yüzyılı mimarı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir İstanbul hayali vardı. Çöp, çamur, çukur gitti, tertemiz bir İstanbul geldi. İstanbul Havalimanı geldi. Marmaray geldi. Avrasya Tüneli geldi. Kuzey Marmara Otoyolu geldi. Kardeşlerim, aziz İstanbullular, ancak samimi hayaller, ancak gönülden kurulan hayaller muradına kavuşur. Şimdi bu kardeşinizin, Murat Kurum'un da bir hayali var. Bu hayali benimle birlikte gerçekleştirmeye hazır mısınız? Öyle bir İstanbul hayal ediyoruz ki hiçbir hanemizde, hiçbir ilçemizde deprem endişesi kalmayacak. Bütün yavrularımız, bütün annelerimiz, babalarımız güvenli hale gelsin istiyoruz. Öyle bir İstanbul hayal ediyoruz ki trafik çile olmaktan çıksın. Öyle bir İstanbul hayal ediyoruz ki engelli kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz, emekli büyüklerimiz kendilerini yalnız hissetmeyecekler. Biz bugün de yarın da daima milletimizin her anında hep yanında olacağız. 650 bin konutu dönüştürerek yanında olacağız. Metroları iki katına çıkararak yanında olacağız. İki yakaya 122 kilometre tünel yaparak milletimizin yanında olacağız. Millet bahçeleriyle, kültür merkezleriyle, burada hep birlikte çocuk sağlık merkezleriyle milletin yanında olacağız. Ve işte biz her zaman milletin zor gününde, zor anında nasıl yanında olduysak 31 Mart'tan sonra da aynı anlayışla yanında olmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, İlk günden itibaren İstanbul'un bütün sokaklarında 31 Mart zaferine inandınız ve bu omuzlara kutlu bir sorumluluğu yüklediniz. Bu öyle bir sorumluluk ki bizi bu süreçte asla laf üretirken bulamayacaksınız. Bizi daima kapınızın önünde, dizinizin dibinde bulacaksınız. Bizi arayanlar tıpkı bugün olduğu gibi Gazi Osman Paşa'da, Gazi Osman Paşalı kardeşlerimizin sizlerin yanında bulacaklar. Bizi arayanlar dün nasıl Adıyaman'ın yollarında, Gaziantep'in yollarında buldularsa yarın bizi Fikirtepe'de, bizi Kirazlıtepe'de, bizi Tozkoparan'da bulacaksınız. Dün bizi nasıl Maraş'ın, Hatay'ın, Antep'in dar sokaklarında bulduysanız yarın Sarıyer'de, Beşiktaş'ta, Kadıköy'de bulacaksınız. Depremlerde güzel İzmir'imizde, Bayraklı'da bulduysanız Elazığ'da, Malatya'da bulacaksınız. Şimdi de işte burada vatandaşlarımızla birlikte çalışacağız. Büyükçekmece'miz için, Çatalca'mız için, Gazi Osman Paşa'mız için üreteceğiz. Bizi arayanlar dün nasıl yangınlarda Antalya'da, Muğla'da, orada Manavgat'ta buldularsa yarın da Küçükçekmece'de, Bağcılar'da, Güngören'de bulacaksınız. Bizi arayanlar dün nasıl Karadeniz'deki sellerde milletimizle el ele verdik, o sellerde, asrın felaketlerinde milletimizle beraber ağladık, beraber üzüldüysek, ondan sonra da evlerimizi yapıp milletimizin duasını aldıysak, bugün de Esenler'de, Bakırköy'de, Fatih'te aynı anlayışla çalışacağız. İstanbul'un 39 ilçesi için mücadele edeceğiz. Bizi arayan herkes başımızda baretimizi görecek. Ayağımızda çizmelerimizi görecek. Bizi arayan herkes İstanbul'u depremden korurken, milletimizin yuvalarını yaparken görecek. Bizi hiç kimse, değerli Gazi Osman Paşalılar, hiç kimse o polemiklerin, kavgaların yanında bulamayacaklar. Bizi kimse tatil beldelerinde bulamayacak. Bizi arayanlar bu şehirde ev sahibi olmayan tek bir kişi kalmayana kadar sosyal konut üretirken bulacaklar. Bu şehirde hiçbir annemiz deprem korkusu çekmesin diye 650 bin yeni yuvayı yaparken bulacaklar. Tarihin ve milletin siz değerli Gazi Osman Paşalıların önünde size söz veriyoruz.
Ama bu söz onların verip de tutmadıkları sözlere benzemez. Onlar sözleri bile hatırlamıyor. Sordukları zaman vaatleri unutuyorlar. O da yetmezmiş gibi bu süreçte bunlar zaten yetişmezdi diyorlar. Biz söz verdik mi o sözü tutarız. Bu söz yaptıklarıyla konuşanların sözüdür. Bu söz eser adamlarının sözüdür. Bu söz sağlam adamların sözüdür. Bu söz Murat Kurum sözüdür. Bu söz 22 yıldır bu ülkeye gecesini gündüzüne katan, milleti için çalışan Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Bittikten sonra bakalım. Kardeşlerim, bu İBB yönetiminin şu koca 5 yılda İstanbul'da başlayıp da bitirdiği tek bir şey var. O da ne biliyor musunuz? O da aziz İstanbul'umuz. Maalesef 5 yılda başlayıp bitirdikleri İstanbul'umuzun huzuru, İstanbul'umuzun mutluluğu. Metrolar bozuldu, umursamadılar. İstanbul halkını metrobüsleri itmek zorunda bıraktılar. Tramvaylar rayların üzerinde kaldı. Otobüsler yandı, tutuştu. İş yapmadıkları gibi tembelliklerini bile çalıştırmıyorlar. Engelliyorlar algısıyla üzerlerinden atmaya çalışıyorlar. Halbuki çalıştırmayan değerli kardeşlerim onlardı. Kendi partilerini ele getirmek için balya balya paraları savuranlar da onlardı. Ama siz hiç merak etmeyin. Biz onların savurduğu paraları İstanbul'un projelerinde kullanacağız. Onların israflarını bitirip biz İstanbul'un kaynağını İstanbul'a, Gazi Osman Paşa'ya harcayacağız. İstanbul'un hakkını İstanbul'a teslim edeceğiz. İşte bunlar kadınlarımızı bile ayrıştırdılar ya. Kadınlarımızı, ev kadınlarını bize oy veriyor diye ikiye böldüler. Ayrımcılık yaptılar. Gördünüz değil mi? 31 Mart'ta ev kadınlarımız bu zihniyete sandıkta gereken cevabı verecek mi?
Vereceğiz. Bunlar bizim orada bedelli askerlik yapan kardeşlerimizin vatan sevgisini sorguladılar. Onların oyunu istemiyoruz dedi. O eş genel başkanları var ya, eş genel başkanları. Hani ismi Özgür ama bir türlü özgürleşemedi. İnşallah onları 31 Mart'ta özgürleştireceğiz. 31 Mart'ta birini özgürleştirip Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından göndereceğiz. Diğerini de o çok sevdiği tatile süresiz göndereceğiz. Süresiz. Gitsin orada balıkçıyla, büyükelçiyle yemek mi yer? Balık mı yer? Kayağa mı gider? Ne yaparsa yapar. Ama biz ne yapacağız? Biz 1 Nisan'da Gazi Osman Paşa'yla el ele vereceğiz. Gazi Osman Paşa'nın geleceğini inşa edeceğiz. Değerli kardeşlerim, binlerce kadının, emekçimizin ekmeğiyle oynadılar. İşlerine son verdiler. Hatırlayın, o gün kimseyi işten çıkarmayacağız dediler. İSMEK'in bütün şubelerini kapattılar. Ve burada meydanlarda verdiği vaatleri makamlarına oturdukları gün unuttular. Gazi Osman Paşa'yı hatırlamadılar. Gazi Osman Paşa'nın ne sorunu var? Bir dönüp bakmadılar, ilgilenmediler. İstanbul'a hizmet etmek yerine İstanbul'u cezalandırdılar. Hiçbir yatırım gerektirmeyen İspark ya. İspark niye zarar eder değerli arkadaşlar? Kıymetli hemşerilerim, İspark'ı bile zarar ettirdiler. Çünkü İstanbul'un bütün kaynaklarını rant görüyorlar. Rant görüp kapı arkasında kurdukları ittifaklarla birlikte bu rantı peşkeş çekiyorlar. İşte Kırklareli Belediye Başkanı ne diyor? Diyor ki beni diyor eş genel başkan aradı. Bir de yarı zamanlı belediye başkanlığı yapan belediye başkanı aradı ve dedi ki sen oradan çekil, biz sana İstanbul'da bir makam verelim. İstanbul senin babanın çiftliği mi kardeşim ya? Sen bu işi yapabilir mi yapamaz mı bakmadan İstanbul'u rant olarak göremezsin. İstanbulluya hizmet etmek zorundasın. İstanbul'u liyakatli kadrolara teslim etmek zorundasın.
Ama 31 Mart değerli kardeşlerim hesap günüdür. 31 Mart'ta onlar hüsrana uğrayacaklar. Ve 31 Mart'ta sandık gelecek, hesap kesilecek. Ve İstanbullular 31 Mart'ta işte şu kaybolan yılların hesabını sandıkta tek tek soracak. Kıymetli kardeşlerim, biz her zaman olduğu gibi yine 1 Nisan'dan itibaren Gazi Osman Paşa'nın, Gazi Osman Paşalı kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ali Beyköy, Küçükköy tramvay hattı, Vezneciler, Sultan Gazi metro hattı, Kazlıçeşme, Levent metrosunu bu kardeşiniz yapacak. Gazi Osman Paşa'ya o hizmetleri bu kardeşiniz getirecek. Gazi Osman Paşa'mız bizi iyi bilir. Gazi Osman Paşa'ya biz Yıldız Tarabya'da, Bağlarbaşı'nda, Yeni Mahalle'deki dostlarımızla el ele verdik ve sözlerimizi tuttuk. Verdiğimizin o sözlerin senet olduğunu tüm Gazi Osman Paşa bilir. Sarıköy, orada Karayolları ve Mevlana Mahallemiz de bizi çok iyi bilir. Buralarda değerli kardeşlerim, biz Hasan Başkanımla el ele verdik ve orada 7000 konutluk bir kentsel dönüşüme imza attık. 7000 konut, 7. Yani sadece bizim Gazi Osman Paşa yaptığımız dönüşüm konut sayısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 39 ilçede 5 yılda yaptığı proje sayısından daha fazla. Neredeyse iki kat. Neredeyse iki kat. İşte anlayış bu. İşte zihniyet bu. Öbür tarafta ama sen İstanbul'un kaynaklarını kendi geleceğin için harcamayı biliyorsun. İstanbul'un sorunlarını çözmek yerine İstanbul'un paralarını balya balya orada il başkanlığı binası almak için harcamayı biliyorsun. Ama iş Gazi Osman Paşa'ya geldiğinde, iş Gazi Osman Paşa'nın kentsel dönüşümüne geldiğinde ortada yoksun. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, sizlere soruyorum, bu 5 yılda çakılı bir çivisi var mı çakılı? Olmaz. Çünkü böyle bir dertleri yok.
Ben 81 ile gittim, 81 ile. 81 ilde benim alın terim var, izim var, emeğim var. Bunlar orada İBB'de deprem bütçesi görüşülürken kapı arkasında Zoom toplantıları yapıyordu. Bunlar burada İstanbul'un kaynaklarını çarçur ederken biz bu kardeşiniz 11 ilde, Hatay'da, Adıyaman'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta 3 ayda 180 bin konutun temelini atıyorduk, temelini. Onlar bizim yaptığımız projelerimizi emin olun hayallerinde bile göremezler. Zaten uykusuzlarmış. Duydunuz değil mi? Uykusuz geçiyor. Günleri uykusuz, telaşlılar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Murat ismini duydu mu bir o yana bir bu yana savruluyor. Şaşırıyor. Ona Murat Kurum artık böyle o kadar ağır geldi ki duymamak, görmemek için emin olun televizyonlara çıkmıyor. Televizyonlarda ona cevap veremeyeceği soruları sorarlar diye televizyonlarda programa katılamıyor. Ya işte sen 5 yıl çalışmazsan, 5 yıl İstanbul'da eserin olmazsa, Gazi Osmanpaşa'da eserin olmazsa seni İstanbullular nasıl hatırlayacak biliyor musun? Metro ihalelerini iptal eden. İptal etmesi yetmiyor, gidip oraya hafriyat döken, tünellere beton döken, temel atmama töreni yapan ve İstanbul'un kaynaklarını çarçur eden, bu koca 5 yılda tek bir metro ihalesine çıkmayan, verdiği vaatleri hatırlamayan ve orada yol yürüdüğü arkadaşlarını sırtından hançerleyen, yol yürüdüğü genel başkanını bugün yolda görse yolunu değiştiren, işte orada birlikte çalıştığı tüm arkadaşlarını saf dışı bırakmış ve yanında kendisinden başka kimsenin olmadığı kibri aklının önüne geçmiş ve tembel biri olarak seni hatırlayacaklar. İstanbul seni böyle hatırlayacak. Ne acı ki, ne acı ki böyle aziz bir şehre hizmet edip böyle hatırlanmak. Ama siz merak etmeyin, biz onların o İstanbul'u üzdükleri, kaybettikleri 5 yılın da telafisini yapacağız. 5 yılda 10 yıllık çalışacağız. 15 yıllık çalışacağız. Ve bir elimizde metro şantiyelerinde çalışırken Diğer elimizde kentsel dönüşümü yapacağız ve biz her zaman bu milletin yanında olacağız. Milletimizi el ele tutacağız. Geçmişte nasıl yaptıysak bundan sonra da Gaziosmanpaşa ile birlikte çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Şimdi 31 Mart'a 7 gün kaldı. 7 gün. Şimdi ben de sizlerden bir söz istiyorum. 31 Mart'ta hep birlikte sandığa gideceğiz. Hep birlikte sandığa irademizi yansıtacağız. Ve bir bayram havasıyla, bir demokrasi şöleniyle 31 Mart'ta Gazi Osman Paşa'da sandıkları patlatacak mıyız? 31 Mart'ta Gazi Osman Paşa'da Hasan Tahsin Başkanımızı destekleyecek miyiz? Peki Gazi Osman Paşa'da her mahallesinde, her evinde İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. Rabbim bu muhteşem tabloyu, bu kutlu sefer ruhunu mübarek bir zaferle taçlandırsın diyorum. 1 Nisan'da Saraçhane'de kutlu bir zaferin şafağında yeniden bir araya gelmek üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul.
İstanbul'un hizmetkarı, İstanbul'un muradı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. 31 Mart'ta İstanbul muradına erecek, İstanbul'umuz hak ettiği hizmetleri görecek.
Türkiye'mizin göz bebeğisin. Sen Allah'ın bizlere hediyesisin. Bütün dünyanın gözü var sende.
İşte İstanbul, işte hizmetkar, işte İstanbul'un muradı Murat Kurum.